Evet, Abdullah İbni Ömer radıyallahu anh'ten Taberani'nin rivayet ettiğine göre Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem hazretleri buyurmuşlar ki İzâ kâne aşiyyetü arafete, Arefe gününün akşamı olduğu zaman lem yebka ahadun, hiçbir kimse geri kalmaz ki fi kalbihi miskalu habbetin min hardelin min iman, kalbinde miskal ağırlığında hardal tanesi, küçücük olur hardal taneleri, tohumları, hardal tohumu gibi o ağırlıkta imanı olan hiçbir kimse kalmaz ki illa gufire lehu, mağfiret olunmasın, günahları mağfiret olunmasın. Arefe gününün akşamı oldu mu? Bu müjde üzerine Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme soruldu ki, kıyla ya Resulallah, denildi ki ehli Arafete hasaten, yani bu mağfiret olunmak meselesi sadece Arafe'ye, Arafat meydanına gelmiş hacılara mı mahsustur? Acaba? Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu, kâle bel lil müslimine âmmeten. Hayır. Bütün Müslümanlara umumi olarak. Yani Arefe günü hangi gündür? Zilhicce ayının 9'udur. Zilhicce ayının 9'unda hacılar efendim Mina'da konaklamış olanlar hareket ediyorlar sabahleyin. Herkes Arafat'ta Cebeli Rahme'nin etrafında toplanıyorlar. Güneş batıncaya kadar orada kalmaları lazım. Ondan evvel oradan ayrılamazlar. Ama o vakit oraya yetişemeyen bir kimse bile olsa o gecenin sonuna kadar da yetişse gene hacı şey oluyor. Yetişemedi mi hacılık mümkün değil artık. Ancak o gecenin şeyine kadar, fecrine kadar devam ediyor. Orası mübarek bir yer, tamam. Ama Arefe günü de mübarek bir gün. O da tamam. Zaman da mübarek, mekan da mübarek. Dedi ki Peygamber Efendimiz kalbinde hardal tohumu tanesi kadar efendim küçücük, o kadar hafif, o kadar ağırlığı az bir imanı bile olan bir kimsenin günahları o gün bağışlanır. Bağışlanmayan bir Müslüman kul kalmaz diye sordu. Bunun üzerine dediler ki Arafat'a gelen hacılar için mi bu özel mükafat?
Hayır, bütün Müslümanlar için umumi olarak bu mükafattır. Yani zamanın bereketinden, mekanın bereketinden değil, zamanın bereketinden. O zamanın mübarek olmasından dolayı. O halde şeyi unutmayalım. Arefe gününü unutmayalım. Senenin 5 mübarek gününden birisidir. Efendim, Arefe günü bayramdan bir gün önce ve hacda olmayanlar için o gün oruç tutmak da sevaptır. Zaten Zilhicce'nin aşrı Zilhicce denilen ilk 10 günü, yani 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 efendim aşrı evvelinde oruç tutmak da çok sevaptır. Arafa günü oruç tutmak pek çok sevaptır. Ama hacılara mekruhtur çünkü o sıcaklıkta bir de oruç tutarlarsa güneş çarpıyor, sendeliyorlar, bayılıyorlar, vazifelerini yapamıyorlar. Onlara mekruh. Ama hatırınızda olsun, şimdi hangi aydayız? Rebiülevvel ayının 12'si ya, Peygamber Efendimizin doğumu Rebiülevvel ayında oldu ya. İşte Rebiülevvel, Rebiül Ahir, Cumadel Ula, Cumadel Ahire, Recep, Şaban, Ramazan, Şevval, Zilkade, Zilhicce. Böyle gidiyor aylar. Böyle Avrupalılar büyük kartonlar yapıyorlar. Masa kadar. Yani çalışma masası büyüklüğünde kartonlar yapıyorlar. Bu kartonlara senenin günlerini yazıyorlar. Ve senelik çalışmalarının planlamasını oraya işliyorlar. Yani daha günü gelmeden. Şu günlerde tatile çıkacağım. Oraya yazıyor. Şu günde filancanın doğum günü, onu tebrik edeceğim. Şu günde şöyle yapacağım. Bugün de böyle yapacağım. Plan, aman yavrularım, erken kalkın. Erken kalkma alışın. Çünkü melekler çocuklara rızıklarını getirirler. Uyuyorlarsa onlara vermezler. Hristiyan çocuklarına gönderirler. Müminler uyuyorsa Hristiyan çocuklarına verirler. Aman erken kalkın derlerdi. Erken kalkmak bizim milli şiarımız idi. Erkenden kalkar. Erken kalkan yol alır diye atasözü vardı. Şimdi her şey tepe taklak, bacak aşağı, bacakları havada asılı, efendim kafası aşağıda. Bir acayip bir şey oldu her şey. Şimdi erken kalkmak müzelik bir adet oldu. Erken kalkmıyor millet. Geç kalkıyor, öğleyi buluyor. Hatta duyuyorum, efendim, öğle namazını geçirip ikindi vaktinde kalkanlar oluyormuş.
Horul horul, hırıl hırıl, yata yata, mırıl mırıl, şırıl şırıl, efendim bütün gün geçip gidiyor. Böyle oluyormuş. Tabii biz Müslüman olduğumuza göre hayatımızı ibadetlere göre tanzim edeceğiz, sevaplara göre ayarlayacağız, sevapları kazanacağız. Kazanmalıyız. Böyle yapmamız gerekiyor. Herkese uyarsanız herkes gibi olursunuz. Kendi aklınızı kullanırsanız herkesten farklı, üstün insan olursunuz. Onun için aklınızı kullanarak, bilginizi kullanarak, irfanınızı kullanarak, okuyarak, dinleyerek, öğrenerek, nasihatleri not ederek bu sevapları kaçırmamak lazım. Nasıl maddi kazancı kaçırmıyor millet? Filanca gün, filancanın, filanca firmanın hisse senetleri satılacak, herkes kuyruk olmuş orada. Senin benim haberim yok, herkes orada kuyrukta. Neden? Bu firma karlı, bunun hisse senedini alırsak para kazanacağız filan diyorlar. Manevi kazançları da biz yazalım. Bizim de bir defterimiz olsun, bizim de bir karton büyük şeyimiz olsun, yıllık çizelgemiz olsun. O çizelgeyi duvara asalım, masanın üstüne, camın altına koyalım. Biz de planımızı, programımızı yapalım. Şu vakitte ömreye gideceğim, şu vakitte hacca gideceğim, şu günler oruç tutacağım, şu günleri kaçırmayacağım, şu gün kandil günüdür, bugün efendim sevaplıdır, şu gün hayırlıdır filan diye bunları tespit edelim. Herkesin cebinde bir hafıza defteri bulunsun, yanında bir küçük kalemi bulunsun, böyle şeyleri unutmamak için yazsın. Günü gününe, saati saatine. Unutuldu mu ya? İskender Paşa'da hoca iyi bir şey söylemişti, o zaman yazayım diyordum, neydi unuttum. Hadi soralım. Soramazsın, unutur, gider, unutulur gider. Ramazan bayramında kurban kesmek kaç misliydi sevabı? 700 misliydi. Onu yazın demiştik deftere. Kaç kişi kurban kesti? Kendisi, yani parmak kaldırın desem ayıp olur. İbadetleri saklamak lazım. Ama dedik ki yazın, Ramazan bayramında kurban kesmek 700 misli sevap. Kurban bayramında kurban kesiliyor tamam da Ramazan'da kesmek. Hadis-i şerifte böyle geçiyor. İşte böyle şeylerin kıymetini bilip yapmak lazım. Cuma namazından sonra oturduğu yerden kalkmayıp 100 defa La ilahe illallah vahdehu la şerike lehül mülkü ve lehül hamdü ve alâ külli şeyin kadir derse ne kadar büyük sevaplar aldığını bu ramuzda okumuştuk. Yazmak lazım ve yapmak lazım. Bakıyorum maşallah Avustralya'ya gittim. Avustralya'daki bir işçi kardeşim Cuma'nın farzı kılındıktan sonra yerinden kalkmadı. Ben de kalkmadım. Ben de o hadis-i şerifi biliyorum. O da kalkmadı. Sordum sonradan, niye kalkmadın hemen sünnet kılma? Hocam dedi, hani hadis-i şerif vardı ya dedi, onu uyguluyorum dedi. Aferin. Demek ki sevaplı şeyleri bilip not edip kaçırmayanlar oluyor. Siz de biz de kaçırmayalım.